Ne yapıyorsun? Arabayı yıkıyor musun Batu şimdi de? Batucuğum, arabayı mı yıkıyorsun? Ne yapıyorsun boyalarla? İnanamıyorum.
Arabayı yıkıyorum.
Ne hale geldik? Hii. Allah'ım, bu ne olacak şimdi Batu? Ah ah ah, daha devam ediyor boyaları açmaya.
Açar mısın?
Açamayız Batu. Açamayız. Hayır hayır, açamayız. Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Açar.
Hayır hayır.
Açar. Açar.
Aç aç, tamam, zaten her yeri mahvetti. Bu üstündekileri kim yıkayacak?
Toyn toyn toyn.
Toyn toyn ben yani, toyn toyn. Ben yıkayamam.
Bak sen ne oldu dedim.
İyi, parmakları iyicene içine sok bence. Sok sok iyicene istersen. Seninle onun burnunu boyamak lazım, senin burnunu. Batucum ya. Ya Batucum, bunu kim temizleyecek ya? Neden böyle şeyler yapıyorsun? <laughs> Batu.
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Hiç böyle bir oyun görmedim. Batu.
Azıcık daha yapar mısın?
Bakayım ellerine bir bakayım. Ellerini bir göster bana. Bak hala alıyor. Hey yaramaz. Ben en iyisi babanı arayayım. En iyisi.
Hayır.
Arayayım arayayım. Ne diyeyim babana?
Maydu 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 de.
Maydu maydu maydu. Baban seni bir maydu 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 yaparsa? Ben arayayım arayayım şu babanı. Her yeri ne yaptı? İnanmıyorum. Güzelim arabamız ne oldu? Bunu sen yıkayacaksın o zaman Batu. Köpük köpük yıkaman gerekiyor.
Tamam, Dalin'i bulayım.
Dalin'i mi bulacaksın? Dalin şarkısı biliyor musun sen?
Hayır.
Aa, o zaman sana Dalin yok.
Dalinler hep şarkı söyler. Dalinler hep şarkı söyler.
Bıcı bıcı yaparım Dalin'le.
Dalinler hep bıcı bıcı yaparlar.
Mis gibi kokarım. Ya Batu, ne alaka şimdi, biz boya yapıyorduk, sen Dalin diyorsun.
Bak tertemiz yapıyorum.
Ya Batu. Şimdi hemen eline bir peçete alıp o arabayı temizliyorsun.
Hayır, ıslatmıyorum.
Batu, şuraların haline bak anneciğim ya.
Islatmayı istiyorum lütfen.
Evet, temizlemeye başla çabuk. Seni yaramaz seni. Vay. Bir ıslak mendili biraz fazla alman gerekiyor bence.
Fazla.
Bak bak bak. Bak, ıslak mendilimizi de bitiriyor. Neyse, Sinem burayı görmeden tertemiz yapman gerekiyor, tamam mı? Anlaştık mı? Dur ben sana yardımcı olayım, dur. Dur.